Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Bugün sizlerle inşallah Fatiha suresinin son ayet-i kerimesinin tefsir metni üzerine duracağız. Fakat iki bölüm olarak çekeceğiz. Çünkü tefsir metni biraz uzun. O yüzden 15 dakikalık sürede yetişemeyeceğimiz için bir kısmını bugün açıklayacağız inşallah. Nestaizu billah. Sıratallazine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Sadakallahul azim. Bir önceki ayet-i kerimede nestaizu billah ihdine sırata, yani birinci mef'ul, ikinci mef'ul demiştik. Bu ayet-i kerimedeki sırata kelimesinin mensup olma sebebi bir önceki ayetteki sırata bedel olarak gelmiş. Bedel demek yerine konulabilecek kelime demektir. Yani ihdina sıratallazine en'amte aleyhim diyebilmekteyiz. Sıratın başında el taksi yoksa genelde tenvini bir kelimede el taksi yok demek mudaftır demek. Arkada genelde mudaf ileyh gelir. Ellezin sıratın sıfatı değil. Sıfat olsa bir kere as-sırat olurdu. Bir de ellezi diye müzekker müfret olarak gelirdi. Arada öyle bir uyumumuz yok. Sıratellezin derken isim mevsulümüz mudaf ileyhtir. İsim mevsuller sıla cümlesiyle anlamı tamamlanan isimlerdir, marife isimlerdir. Ellezine en'amte aleyhim. Biz ihdina sıratal müstakim derken ihdi diye muhataba aslında hitap ediyoruz Allahu Teala'ya. O zaman buradaki ente o hitaba dönüyor. Yani Allah'a diyoruz. En'amte sen nimetlendirdin, aleyhim kendilerine. Kendilerine nimetlendirdiklerinin yoluna bizlere ilet. Doğru yola, yani kendilerine nimet verdiklerinin, sen ya Rabbi nimetlendirdiklerinin yoluna ilet. Sıla cümlelerinde genelde dönen zamir olur. En'ame fiili ala harfu ceriyle gelen bir fiildir. En'amallahu alel müminin mesela. En'amallahu alel müminin deriz. Ya da en'amallahu alen nebiyyin, nebilerine nimette bulundu. El-Enbiya 15 çıkmış olsaydı El-Enbiya ellezine en'amallahu aleyhim derdik. Yani dönen zamir derken aslında öne çıkan kelimenin bu cümledeki konumuna göre bıraktığı zamire denilir. Kendisi kendilerine nimet verdiklerinin yoluna bizlere ilet. Diğer kısma geldiğimizde Gayril mağdubi aleyhim. Bu bir kelime grubudur diyelim. Mağdub, gadibe yagdabu fiilinin isim mef'ulüdür. Gadibe fiili mef'ul bihi almaz. Ala harfu ceriyle gelir. Biz kendi cümlemizi kurduğumuzda gadiballahu alel yahud deriz. Allah Yahudilere kızdı. Gadap etti. Azap değil, gadap etti deriz. İşte meçhul yaptığımızda gudibe alel yahud deriz. Gudibe dediğimizde gudibe değişmez. Çünkü naibu failimiz harf-ı cer ve isim mecrur şeklinde gelmekte. Kendilerine gadap edildi. El ile geldiğinde ellezine gudibe aleyhim demektir. O zaman kendilerine gadap edilenlerin, edilen burada gayr diyorsa edilmeyenlerin yoluna ilet. Sırata gayril mağdubi aleyhim. Gayri kelimesinin mecrur olması sebebi ellezine bedel olarak gelmiş. Bedel demek yerine koyup sırata gayril mağdubi aleyhim. Kendilerine gadap edilmeyenlerin yoluna ilet demektir. Ellezine lem yugdab aleyhim. Yani kendilerine kızılmayanların yoluna ya da Allah'ın gadabına uğramayanların yoluna ilet. Veleddallin kısmına geldiğimizde ve atıf harfidir. La nefi edatıdır ama burada tekit anlamı güçlendirmek için gelmekte. Dallin de mağdube atıftır. Mağdube atıf demek gayri dallin anlamı var demektir. Sırata gayri dallin. Dalla yadillu fiilinin isim faili dallun, çoğulu dallun. Burada mudaf ileyhe matuf olmasından dolayı mecrurdur. Tefsirine baktığımızda tarika yine mudaf şeklinde ifade edilmiş. Tarikallezine en'amte aleyhim. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Peki nimet verilenler kimler? Onlar açıklanmakta minle. Minen nebiyyin, nebilerden, ve sıddıkîn, doğrulardan, dürüst olan yani doğru sözlülerden, ve şuhada, Allah yolunda şehit olanlar, ve salihin, salih kullarından olan kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Demek ki Allah'ın nimet verdiği kişiler başka ayetlerde zikredildiği üzere nebilerdir, sıddıkîn, sıddıkun yani doğru sözlüler, dürüst insanlar ve şuhada, Allah yolunda şehidun şuhada deriz. Şehit olanlar ve salihin, salih kullar. Fahum işte bunlar, bu kişiler Hum isim cümlesine başlatıyor. Ehlul hidayeti, hidayet ehli, vel istikameti, istikamet ehlidir. İstikama müstakim kelimesinin mastarıdır. Yani istikame yestakimu fiilinin mastarıdır. İsim faili müstakimdir. İstikamet aslında doğru yolu istemektir. Yani doğru olmayı, dik durmayı, doğru yolda durmayı istemektir. Hidayette doğru yolda olmaktır, doğru yola girmektir. Yani tabii tefsir kitaplarına, yine açıklamalarına, kelime açıklamalarına bakılmalı. Genelde Türkçe'de de biz hidayet, istikameti genelde muradif anlamda kullanırız. وَلَا تَجْعَلْنَا, dua devam ediyor. İhdina tarîkallezîne en'amte aleyhim ya da ihdina sıratallezîne en'amte aleyhim diye devam ettiği gibi aslında bizi doğru yola ilet demek aynı zamanda bu kısmını açıklıyor. Şimdi وَلَا تَجْعَلْنَا olumsuz gelme sebebi ihdina sırata gayril mağdubi aleyhim. Sırata gayrid dallin dediğimizde ne anlama geliyor? وَلَا تَجْعَلْنَا bizi kılma. Kimlerden yapma. وَلَا تَجْعَلْنَا Ceale fiili iki mef'ul alan fiillerdendir. Dönüştürme fiillerinden. Aslında arkasında bir isim cümlesi var. Müptedasında birinci mef'ul yapar, haberinde ikinci mef'ul yapan bir fiildir. Bizleri şunlardan kılma diyoruz. La tec'alna yine nehi sığasında gelmiş bir duadır. Kimlerden kılma? Min men, ikisi birleşerek mimmen deriz. Men isim mevsuldür. Sıla cümlesine ihtiyacı var. Men seleke. Bir önceki ayetlerde de açıklamıştık başka surelerin tefsirinde. Men lafzına göre arkadan gelen sıla cümlesindeki fiil müfret olarak, yani dönen zamir müfret olabilmekte. Men seleku diye çoğul da vurgulanabilir. Ama anlam olarak men seleke demek tekil değil, çoğul da olabilmekte. Men seleke yürüyenler. Hangi yolda yürüyenler? Seleke fiili yol kelimesiyle mef'ul bihi olarak almakta yol kelimesini. Tarikal mağdubi aleyhim. Kendilerine gadap edilenlerin yolunda yürüyenlerden eyleme, bizleri kılma. Ellezin el-mağdubun sıfatı olarak gelmekte. El-mağdubi aleyhim, el-mağdub müfret gibi görünse de anlamı çoğuldur dedik. Çünkü buradaki him, buradaki kendilerine kızılanlar diye buradaki kişilerin çoğul olduğunu göstermekte. Ellezine araful hakka, hakkı bilip fakat velem ya'melu bihi, bihi bil hak. Fakat o hakikatle, hakla amel etmeyenlerin etmeyen, gadabına uğrayanların yolunda yürüyenlerden eyleme demektir. Sonrasında açıklanıyor. Kimler bunlar? El mağdubi aleyhim ve hum el yahudu. Onlar Yahudilerdir. Ve men kana ala şakiletihim, yani ala tarikihim, ve onların yolundan, izinden gidenlerdir. Ve la tec'alna ve la dallin kısmını yine ve la tec'alna diye açıklamakta. Ve la tec'alna, bizleri eyleme. Kimlerden? Minad-dallin, yani yoldan şaşanlardan, sapanlardan eyleme. Peki onlar kimdir? وَهُمُ الَّذ۪ينَ لَمْ يَهْتَدُوا عَنْ جَهْلٍ مِنْهُمْ. Kendilerindeki cehaletten dolayı doğru yolda yürümeyenler, doğru yolda olmayanlar. Ve ne yapanlar? Faddalu tarika ve yani fadallu tarika, kusura bakmayın. Fadallu tarika fa atıf harfidir. Yani cehaletlerinden dolayı doğru yolda bulunmayan ve yollarını şaşanlardır diyor. Hum yani eddallun humullezine lem yehtedû. Doğru yolda yürümeyenler. Neden dolayı? An cehlin, bisebebi cehlin minhum, aslında bir sebebi cehlihim denilebilir de mastarı nekra yaptığında kimlerden olan cehil olduğunu, yani cehalet olduğunu harf-ı cerle belirtmekte. Minhum. Fadallu, dalla yadillu fiilinin mazi şeklinde çoğul olarak gelmekte. Dalla fiili nereye atfedildi? Lem yehtedu'ya atfedildi. Yehtedu mudari gibi görünse de lem mudari fiilin anlamını geçmiş zamana, maziye çevirdiği için o fiile atfedildi deriz. Ve humun nasara, onlar da Hristiyanlardır. Ve men itteba'a sünnetehum, ve onların yolunu izleyenler, onların izinden gidenler. Bir üstteki satırda da men kâne ala şâkiletihim derken men isim mevsul, kâne ala şâkiletihim sıla cümlesi. Burada da men isim mevsul, itteba'a sünnetehum derken onların sünnetini, yani yolunu, onların kanununu izleyenler diyelim. Ve fi hâzâ duâi, işte bu duada ne var? Şifaun, bir şifa vardır. İyileştirme vardır. Peki neye şifa vardır? Mastarlar mef'ul bihi alan Allahu yeşfil kalbe ya da Allahu yeşfi kalbel muslimi deriz. Mastar yaptığımızda nekra olarak geldiğinde mef'ullerinin başına li geldiğini sıkça görürüz.
Fi hâzâ duâi şibi cümle haber mukaddemdir. Muteallik bi mahzufi haber, yani mahzuf bir fiille müteallik de deriz. Yani yucedu fi hâzâ dua şifaun demektir. Şifaun mübteda muahhar. Ne için şifa var? Li kalbil muslimi. Müslümanın kalbini iyileştirme vardır ya da kalbi için bir şifa vardır deriz. Neden şifa? Min maradil cuhudi, inkar etme hastalığından, vel cehli, cehalet hastalığından, ve dalali, sapma, doğru yoldan sapma hastalıklarından şifa vardır. Ve delaletun, mastar genelde mastar'a atıftır, şifaya atfedildi, müptedaya, o yüzden merfudur. Yani fi hâzâ dua şifa, fi hâzâ dua delaletun. Bir delalet, bir işaret de var. Delale kendi harf-ı ceriyle geldi. Ala, aladan sonra isim mecrur mastar şeklinde gelmiş. Enne a'zama ni'metin, enneyi isim haberiyle beraber almalıyız. Enne a'zama ni'metin alel itlaq hiye ni'metul İslam. Yani kesinlikle en büyük nimetin İslam nimeti olduğuna işaret de var bu ayeti kerimede. Burada açıklamamızı tamamlayalım. İnşallah sonuncu 9. bölümde devam edeceğiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.